Böyle hani alkışlayınca falan hoşuma gidiyor falan sanıyoruz ya. Ya ciddiyim, üzülüyorum yani. Hadi harbiden üzülüyorum ya. Düştüğü duruma üzülüyorum yani. Yapmak istemiyorum abi. Aynen. Yeni şarkılara geçmeden önce bir mola vereceğiz. Fazla değil, fazla uzun sürmez, merak etmeyin. Zaten burası çok sıcak, bunun da farkındayım. Sizi de sıkıntıya sokmak istemiyorum falan. En sonunda ben de kabul ediyordum yani insan. Tabii doğal olarak konuşuyoruz falan. Ha? Ha, onu titretiyorlarmış bak. <laughs> Erman ya. Bir de şöyle bir şey var mesela, bir tane çocuk eklemişti beni 2007'de. Bak çok komik bir hikaye anlatacağım hani ben kitlenin kafa yapısını anlayın diye anlatıyorum. Abi dedi, sen dedi meşhur adamsın dedi. Dedim. Ben dedi Eminem'i seviyorum dedi. Dedim. Şey dedi, sen de dedi Eminem'in dedi MSN adresi vardır dedi. Bak bak dur. Ben dedim ki dur herhalde bana pas atıyor yani, bir komik bir hikaye. Var dedim. Ne dedi abi mesela? Eminem@eminem.com dedim, tamam mı? Bak şimdi ben sana ne dalga geçiyor. Yok. Bir daha geldi. Abi sen dedi 50 Cent'in de vardı dedi. Var dedim kardeşim. Nedir? 50 Cent at 50cent.com. Onu da eklemiş. 10 dakika sonra geldi. Ya abi dedi ben de çevrim dışı gözüküyorlar. Sen de çevrim dışı yani. Bak bu insanlar gerçek yani, anladın mı? Ben bunların böyle alakasız YouTube videolarında falan görüyorum böyle. Beethoven'ın videolarından ne bağırıyor bu amına koyayım falan. Çok garip ya. Kitle çok garip. Şimdi bu insanlara sen bir şey anlatmaya çalışıyorsun. Ve bunun lezzetini çok iyi tutturman lazım. Çok entelektüelim, çok böyle sosyolog tespitler yapayım, hani cümlelerimi Latince anlatayım falan tribine girersen yemez. Ama çok çok böyle alttan alırsan da yemez. O zaman da beğenmiyorlar. Ya çok acayip bir lezzeti var, tadı var yani. Herkese beğendirmek insan. Ben zaten şöyle bir şey, benim cümlem vardır. Dünyada eleştirmediğiniz insan söyleyin. Ben de istediğiniz gibi biri olmak için elimden geleni yapayım. Bir tane insan söyleyin bana. Dünyada eleştirilmeyen bir tane insan söyleyin. Ben de onların kendi yolumu bırakacağım. Onların istediği gibi biri olmak için yemin edeceğim yani. Ama yok böyle bir şey. Çok garip. Yarın da seçimler var. Evet. Herkesin seçimine de şeyimiz var yani, saygımız var. Bir şey diyemeyiz. Yok yok, siyasete girmeyeceğim. Ya dediğim gibi benim sadece mesajım şu olabilir. Yani siyasetçiler şu sahnede gösterilen kuklalardır, tamam mı? Bu kuklaların felsefeleri, cümleleri ya da işte kurdukları hesaplar için birbirinizi öldürmeyin, birbirinizle kavga etmeyin, birbirinizle tartışmayın. İnanın bana değmez yani, anladın mı? Bir şarkı daha yapalım.
Bunu yapalım.